Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel siyah düz renk yazmanın üstüne boncuklu bir oya yapacağız. Boncuklarım kum boncuk arkadaşlar. İki sırada oluşan bir oya yapacağız. Çok güzel, çok hoş bir oya arkadaşlar. Umarım siz de beğenir ve yaparsınız. Bir gün aradan sonra yine birlikteyiz hayırlısıyla. <clears throat> Ramazan'dan dolayı pek fazla vaktim olamıyor arkadaşlar, o yüzden çekemiyorum videolarımı. Hem çocuklar da evde olduğu için vaktim olmuyor. Lütfen kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, ilk sıramız örümçekli bir sıra. Bir boncuk getirip kapatıp orta bir örümçek yapıyoruz. Örümçeğimizi hemen bir sonraki tığ batısına kapatıyoruz. Tekrar bir boncuk, bir örümçek yapıp bir sonraki tığ batısına kapatıyoruz. Çok güzel, çok hoş. İki sırada biten bir oya. Hem de kolay bir oya arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Bir boncuk getirip orta boy bir örümcek yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki tığ batısının içine. Evet, tekrar bir tane boncuk getirip bir sonraki tığ batısının içine kapatıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, örümcekli bir sürü örnek var. Ben de bu örnekleri çok seviyorum. Elimden geldikçe sizlere de göstermeye çalışacağım inşallah. Bu örnek de onlardan bir tanesi. Çok hoş, çok güzel. Hem de çok gösterişli bir örnek. Özellikle düz renk yazmalarda çok hoş duruyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet. Bir tane daha göstereyim. Bir tane boncuğumuzu kapatıp örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Ve tığ batısını içine kapatıyoruz. Oyamızın alt sırası böyle devam ediyor. Ben burada iki tane zincir çekip böylece bırakayım. Ve ikinci sıraya geçelim.
İkinci sıramızda boncuklu arkadaşlar. İlk olarak 4 tane zincir çektim arada ve 1 2 3 tane örümceğimizin ön telinden çekiyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 tane zincir çekip 3 tane boncuğumuzu getirip kapatıyoruz. Üstüne 1 2 3 4 tane zincir çekip bir tane boncuğun arasına kapatıyoruz. Tekrar 1 2 3 4 tane zincir, bir sonraki boncuğun arasına kapattım. 1 2 3 4 tane zincir, son boncuğun dibine kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çekip örümceklerimizi ön telinden çekiyoruz arkadaşlar. Böylece boncuklarımız böylece araya gelip yerleşiyorlar. Çok hoş bir görüntü oluyor. 1 2 3 4 tane zincir çekip iyice çekelim ki örümceklerimiz aynı boyda kalsın. Ve tekrar 3 tane boncuk kapatıp üstüne 4 tane zincir çektim. Her boncuğun arasına 4 tane zincir çekip kapatıyoruz arkadaşlar. İnanın çok güzel bir oya oluyor. Özellikle bu tarz oya takan arkadaşlar bunları yapabilirler. Tekrar 4 tane zincir çekip 1 2 ve 3 tane örümceğimizi çekip kapatıyoruz 4 zincirimizi. 1 2 3 4 tane zincir daha çekip ben bir tane daha göstereyim arkadaşlar. 1 2 3 4 tane boncuk zincir çekip 3 tane boncuğun üstüne arada birer tane bırakıp kapatıyoruz. 1 2 3 4 tane zincir, Tekrar 1 2 3 4 tane zincir çekip burada 1 2 3 tane örümcek çekip kapatıyoruz. 1 2 3 4 tane zincir çekip oyamızın son hali böyle arkadaşlar. Ben önceden bir kısmını yapıp hafif ütülemiştim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. İnanın çok güzel, çok hoş. Sıralı bir oya. Hem de çok kolay. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.